Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. Kritik bir gün bizi bekliyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bir hafta vadeli repo faiz oranı bugün revize edilecek. Yeni faiz oranı önceki işlem günlerinde baskı oluşturmuş olsa da Borsa İstanbul'da risk iştahı devam ediyor. Kritik eşik 6500 seviyesi üzerinde bir kapanış gördük. Bu seviye üzerinde bir kapanış gelmiş olması artık ikinci çeyrek bilanço beklentilerinin fiyatlamasının devreye gireceği anlamına geliyor. Bilanço beklentilerinde mevsimsel etkilerle beraber ihracat oranları da yatırımcıların hisse seçimlerinde önemli bir faktör olabilir. Yabancı takas oranında ılımlı artış devam ediyor. Döviz tarafında sadece Merkez Bankası'nın faiz politikası değil, aynı zamanda küresel faiz artışlarının da etkili olduğunu unutmamak gerekir. Bugün son Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz toplantısının notlarına yakın bir karar metni bekliyoruz. Piyasadaki genel faiz oranında artış beklentisi ise 500 baz puan yönünde. Fakat bir önceki karar metninde kademeli bir artış olacağı ibaresi vardı. Son günlerde piyasadaki kur hareketleriyle beraber de 300 baz puan artışın gelmesi de mümkün gibi görünüyor. 500 puan ve üzerinde bir artış olursa ama dolar kurunda bir stabilizasyon sağlanabilir diye düşünüyoruz. Seçim sonrasında yatırımcılar bist 100 endeksinde neredeyse %17, BIST 30 endeksinde ise %15 civarında bir yükselişle karşı karşıya kaldılar. Burada da oluşabilecek günlük kar realizasyonları oldukça normal. Panik satışlarına gitmemek gerekir. Risk dağılımında, getiri dağılımında portföy oluşturan yatırımcıların maliyet ortalamalarını iyi hesaplamaları gerekiyor. Bir zarar durdurma seviyeleri belirlemelerinde fayda var. BIST 100 için ilk direnç bugün 6660 seviyesinde, ilk destek ise 6390 seviyesinde yer alıyor. Uluslararası Para Fonu IMF, Avrupa ekonomisinde büyüme hızının 2023 ve 2024 boyunca kademeli olarak artmasının beklendiğini bildirdi. Avrupa tarafında dün tüketici fiyat endeksi aylık ve yıllık bazlı beklentiye paralel kaldı. Çekirdek tüketici fiyat endeksinde ise, yani gıda ve enerji hariç fiyat endeksinde ise Mayıs ayında %5,4 ve 5,3 görünüyordu. Haziran ayında ise %5,5'e yükseldi bu oran. Ay sonunda Avrupa Merkez Bankası'ndan da 25 baz puan artış bekleniyor. Tüketici fiyat endeksindeki bu artışla, çekirdek tüketici fiyat endeksindeki bu artışla Eylül ayında bir artışın daha gelmesi ihtimal dahilinde oldu. Dün ABD inşaat izinleri de açıklandı. Orada bir düşüş var. Dolar endeksi 100 puan üzerinde seyrediyor. Ons altın 1980 dolar, gram altın 1715 Türk lirası, dolar kuru ise 26 lira 93 kuruştan işlem görüyor. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.